Merhaba sevgili Egeyön T V izleyicileri. Bugün Delikli Çınar'dayız. Denizlilere soracağız. yirmi üç Nisan'ın da kısıtlamalara dahil edilmesi ve tam kapanma olması ile ilgili ne düşünüyorlar? İyi seyirler dilerim. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. yirmi üç Nisan kısıtlaması ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Malum pandemiden dolayı hani yapacak bir şey yok. Çok kutlamak isterdik. O yüzden pandemiden dolayı bir şey demiyorum. Gerçekten pandemi çok kötü piyasa. Anlam veremiyoruz yani, ne olacağını bilmiyorum. yirmi üç Nisan kutlaması olmadı mı? Olmuyor. Mutlaka olması gerekiyor.
yirmi üç Nisan'daki kısıtlamayla ilgili fikirleriniz neler?
Çocukların dışarıda olması gerektiğini düşünüyorum. Çocuklar evdeyken çocukluk yapmıyorlar. Çocuklar parklarda, sokaklarda olması gerekiyor. on sekiz yaş altındaki bireylerin dışarıda olmasını düşünüyorum.
Ya çok söyleyecek bir şey yok ya. Yani yarın her şey olabilir bu ülkede. Ya beni de rahatsız etmiyor ama yani e, bu gerçekten ihtiyaçsa orada da bir sürü insan, bir sürü bilim insanı e, oturuyor bir şeye karar veriyor. E, buna saygı göstermek lazım. E, benim bakış açım burası.
Geçen yıl da aynı olmuştu galiba. Ee, zor günlerdeyiz. Bugünlerde koronavirüsüyle mücadele olduğu için e, <clears throat> e, bu mutlu günlerimizi daha kısıtlı bir şekilde paylaşmak zorunda kalıyoruz. Düşüncelerim bunlar.
Ki üzülüyoruz bir Türk vatandaşı olarak. Yani kısıtlamalar Olmasın ama gereken de olsun.
olmasın teyzeciğim. Bence de. Ta çocukluğumuzdan kalan bir bayram değil mi? Çocuk bayramı. Çocukları sevindirmek çok güzel bir şey. Neden? Atatürk rahmetli nur içinde yatsın. Onları çocuklara armağan etmiş. Devamı gelir inşallah.
İnsanların suçu diye düşünüyorum. Hak edenler.
Valla ben bir şey düşünmüyorum. Tam tersi çok iyi oldu.
Neden çok iyi oldu?
Ya çalışıyorduk, en azından tatile girdik, dinlenme fırsatımız var. Bu yönden çok iyi oldu.
Yapmamız gereken o.
Mecbur olduğumuz için aynen.
Kızım, eğer bizde birlik olursa şimdi serbest oluruz. Bak, eğer yirmi üç Nisan'da bizde birlik yok, uyum yok. Şimdi mesafe diyoruz, adamın ağzına girecek. Tamam mı gülüm? Şimdi bugün bize de yazık. Biz hapis gibi bak bir gün üç ay içeriden çıkamadık değil mi? Ha. Ama uyum sağlayıversek bu işler düzelir. Millet içine gider, her şey şeysini yapar, çatar. Ama bizde uyum olmadıktan sonra biz daha çok burnumuzu kapatırız.
Ne gibi? Kısıtlama?
Yani sizce kapanma olmalı mıydı yoksa bayram kutlanmalı mıydı?
Bayram kutlanmalı tabii canım. Yine kutlanacak herhalde bayram. Bunu en iyi devlet büyükleri bilir. Neden? Çünkü her şey onların elinde. Bilgiler. Pandemi de çoğaldı. Bak üç yüz, üç yüz kırk altı kişi ölmüş en yüksek. Görüyorsunuz kapanma var deniliyor ama kalabalığı görüyorsunuz değil mi? Vallahi hayırlısı olsun.
Ya kısıtlamalar olması gerekiyor ama yani çocuklar için kötü oluyor.
Öyle başka diyeceğim bir şey yok. Önce sağlık.
Ne, ne diyeyim şimdi? Ya iyi değil de yapacak bir şey yok. Konuşamıyorum yani. Konuşacağım da konuşamıyorum.